Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Bu videoda iz süren takibi nedir, nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Ee, yükselen piyasalarda biliyorsunuz sürekli dile getirdiğim bir konu bu. İz süren ile takip etmek her zaman için e, farklı hisselere gir çık yapmaktan daha mantıklıdır. E, elinizdeki hisselerin e, yükseliş trendinin devam etmesi halinde, yani trendin kırılmadığı durumlarda iz sürenle takip etmeniz çok daha faydalı olacaktır. E, biliyorsunuz şirketler e, kar ettikçe, bilançoları güzel geldikçe bu hisse fiyatlarına da yansıyor. Ama şunu unutmamamız lazım. Yani e, çok iyi bilanço açıklamış bir şirket bilançoyu önceden fiyatlamış olabilir. Veya bilanço geldikten sonra herkesin işte bilançoyu beğenip hisseyi almasıyla beraber bir e, silkeleme moduna girmiş de olabilir. E, yani şirketler sonuç itibariyle işte üçer aylık dönemlerde bilançolarını açıklıyorlar. Bir yıl boyunca çalışıyorlar. E, bu çalışmaların karşılığında işte üçer aylık dönemlerle e, bilançoları açıklayarak piyasaya bildiriyorlar. E, biz de böyle bakmalıyız. Yani bilanço çok iyi geldi, olması gereken değer işte yirmi lirayken kırk lira oldu. Bir anda kırk liraya gidemez. Yani şirket nasıl ki e, bu bilançoları açıklamak için çalışıyor, istihdam ediyor, üretim yapıyor, satış yapıyor, kar ediyor vesaire bir sürü şey yapıyor. Burada bir süre geçiyor yani. Şirket de bir anda kar etmiyor. Dolayısıyla biz de bir anda kar edeceğimizi beklememeliyiz. Şimdi bakalım iz süren stopta nasıl, neleri takip etmeliyiz onu anlatalım. Şimdi ben genel olarak e, grafiklerde ortalamaları, R S I'yi, işte D M I'yi, hacimi kullanıyorum arkadaşlar. Ortalamalardan E M A sekiz, E M A yirmi bir ve E M A elli beşi kullanıyorum ama bu benim kalıp e, şablon grafiğim. Yani burada basit ortalama da kullanılabilir veya E M A sekiz yerine E M A beş yirmi iki kullanılabilir. Yani hissede hangisi daha iyi çalışıyorsa ona göre e, kullanabilirsiniz. Ama ben genel olarak E M A sekiz, E M A yirmi bir ve E M A elli beş kullanıyorum. Yine R S I'yi kullanıyorum. D M I'yi sadece trendin yönü hakkında fikir versin diye kullanıyorum. Hacimi zaten olmazsa olmazlarımızdan birisi. Şimdi burada e, hemen bunları da anlatmış olalım. Örneğin D M I bu yeşil kırmızı yukarı kestikten sonra bu trendin yukarı yönde olduğunu gösterir. Bakın aşağıya kesiş, aşağıya kesmediği sürece trend bir şekilde yukarı devam ediyor. Şurada aşağı kesmiş mesela kısa sürede. Yani şu bölgede özellikle. Sonra yukarı kesince de tekrar trend yukarı devam etmiş. Yine bu düzeltme periyodunda buraya kadar gelmiş ama aşağı kesilmemiş. Yukarı gitmiş. Dolayısıyla trendin yönü pozitif. Şimdi hisseler de E, bakın şu bölgede özellikle ayın birinden bu yana bir düzeltme periyodu yaşanmış. Bu düzeltme periyodunda hisse düşmüş. Yani otuz liradan yirmi beş liraya kadar düşmüş. Bu düşüşlerde bakmamız gereken en önemli göstergeler hacim ve e, takaslardır. Takaslarda e, bazı şeyler görünmeyebilir arkadaşlar. Yani farklı kurumlardan hisse toplayabilirler. Dolayısıyla biz aracı kurum tarafına bakarsak daha mantıklı olur. Onu da hemen şöyle bir anlatayım. Mesela bu hissede ben bunu hazırlamıştım. bir ile yirmi iki arasında, yirmi ikisi arasında buradaki gri alan dağınık taraf gözüküyor. Yani hissede bir satış ağırlıklı bir e, hareket var. Bakın burada bunlar toplu, kurumsal gibi gözüküyor. Bu taraf birazcık daha dağınık gibi gözüküyor. Diğer tarafa küçük yatırımcı diye tabir edilir piyasada ama bana göre öyle değil. Şimdi neden öyle değil onu da anlatayım. Mesela e, aracı kurum dağılımında baktığımız zaman bu süre zarfında alıcıların maliyeti yirmi sekiz lira arkadaşlar. Satıcılar da aşağı yukarı yirmi sekiz lira. Şimdi buradan biz e, net alıcı ve satıcılara bakalım. Mesela net alıcılarda yatırım finansman, unlu menkul, genelde bu yabancı yatırımcı oluyor unludan. E, aşağıya doğru gidiyor. Şimdi dağınık gözüküyor fakat e, burada bakın takaslarında yüzde yirmi bir oranında e, hisse bulunan iş yatırım alım yapmış. Yapı Kredi alım yapmış. Şöyle bakalım, Gedik Yatırım. Bunlar hep takasında saklayanlar. Yani şurada ilk beş kurum e, görünüyor arkadaşlar. Yani ama bu gri alanın da aslında kurumsal yatırımcılar olduğunu görebiliyoruz. Bunu A K D'den görüyoruz arkadaşlar. Takasta satış gibi gözükebilir. Başka kurum aldığı gibi gözükebilir ama aracı kurum dağılımından baktığımız zaman aslında Ziraat Yatırım'ın, Ak Yatırım'ın e, bakın burada gözükmüyor. Bu hisseyi aldığını görüyoruz. Demek ki e, takasları tek başına değerlendirmek doğru değil. E, burada ne yapacağız? Takaslarla aracı kurum dağılımlarını karşılaştıracağız. Hacimlere bakacağız tabii ki. Hacim önemli. E, şimdi tekrar hisseye dönelim. İz sürene e, başlayalım. Evet, ortalamalar bizim için önemli. Yani hisseler ortalamaların üzerinde ise yukarı yönlü hareket devam eder. Ortalamaların aşağı düştü, altına düştüyse e, satış baskısına maruz kalır. E, ben ortalama olarak kısa vade için e, E M A sekiz ve E M A yirmi biri kullanıyorum. Orta vade için E M A elli beşi kullanıyorum arkadaşlar. E M A elli beş altında kapanışta benim için orta vade trendin bittiği anlamına e, geliyor. E, şimdi bu hissede ne olmuş hemen bakalım. E, şimdi öncelikle şöyle yaklaştıralım grafiğimizi. Bakın burada E M A sekiz destek oluyor. E M A sekiz altında bir kapanış E M A elli beşe kadar bir düşüşü getirmiş arkadaşlar. E, sonra tekrar buradaki ortalamaların üzerine çıktıktan sonra hisse yukarı yönlü hareket ediyor. Günlük periyotta bu gördüğünüz gibi. E M A sekiz altında kapanış E M A yirmi bir destek olarak çalışmış. Ardından Tekrar yukarı yönlü iki gündür tavan oluyor hisse. Yukarı yönlü bir hareket geliyor. Şimdi şu bölgedeki düşüşlerde bakın hacimler çok düşük arkadaşlar. Yani bunun düzeltme hareketi olduğunu anlamamız gerekiyor. Yani yükselirken e, yaptığı hacimler aslında daha yüksek ve sağlıklı bir yükseliş olduğunu gösterirken bu düşüşteki hacimlerin çok az olduğunu görebiliyoruz. Hakeza en son iki günlük harekette de hacimin arttığını görüyoruz. Biz ne yaparız bu hissede? Örneğin bu hisseyi biz beğendik. Ben bunu tabi bölündü bu hisse. Ben on iki lira civarında analizini yapmıştım ilk etapta. Burada ortalamaların üzerine çıktı. Sonra bakın böyle bir düzeltme yaptı. Satmadım. Böyle geldi. Şuralarda bir miktar sattım ama buradan geri aldım tekrar. Biraz daha taşıdım. İşte buralarda sattım arkadaşlar. Sonra devam etti hisse tabii yoluna. Ee, ben de bu stratejiye uymadım çünkü potansiyel gördüğüm daha farklı hisseler vardı. Onlara geçiş yaptım. Ama e, şu anki mevcut durumda endeks e, ciddi oranda yükselmiş vaziyette. Yani yeni potansiyeller mutlaka olacak ama elimizdeki hisseler eğer e, olması gereken değerin altındaysa ve herhangi bir düşüş emaresi yoksa iz süren stop ile takip etmek her zaman için daha sağlıklı olacaktır. E, şimdi bu hisse e, her halükarda bakın orta vade e, trendde bakın şöyle çizelim hemen. E M A elli beş altında bir kapanış olmadığı sürece taşınması gereken e, bir hal almış. E, şimdi biz e, burada neye bakabiliriz? Yani e, aldık hissemizi, E M A sekiz altında kapandı. Temkinli oluyoruz. Burada işte E M A yirmi bir seviyesi var. Bu da bunun da altında kapanırsa işte artık E M A elli beşe kadar bir düşüş bekliyoruz arkadaşlar. Bu bölgelerde evet biraz satış yapabiliriz. Sonra gelip buradan geri alabiliriz. Bunun altında kapanırsa daha buraya kadar düşme potansiyeli oluşur. İşte hisseler böyle yükselen trendlerde bakın yükseliyor. Ortalamalardan uzaklaştıkça E M A sekize geliyor. Yükseliyor, E M A sekize geliyor. Burada artık bir e, E M A sekizde tutunma çabasını görüyoruz. Altında kapanış. Sonra tekrar yukarıya doğru bir e, ivme var ama geçemiyor, geçemiyor ve E M A yirmi bir bu sefer destek olarak çalışıyor. E M A yirmi bir altında kapanışta E M A elli beş beklenir arkadaşlar. Genelde öyle oluyor. Bakın buralarda da E M A elli beş seviyesine kadar düşüyor. E tabi bunu biz R S I ile beraber kullanacağız tabi. Bakın burada bu hissenin e, aşağı yönlü düşeceğini nasıl anlayabiliriz? Şöyle anlayabiliriz. Burada gördüğünüz gibi iki tane tepe var e, ve düşen bir trend var ama fiyata baktığınız zaman yükselen bir trend var. Demek ki burada bir negatif uyumsuzluk var. Bu negatif uyumsuzluk burada fiyatlanıyor.
Fiyatlandıktan sonra R S I'nin ve fiyatın bakın böyle düşeni kırdı oluyor burada tabi. Buradan da aynı şekilde bakın şöyle çizersek eğer, burada da R S I düşeni kırmış oluyor. R S I'da da ikili dip yapmış zaten. Burada kırmış oluyor. R S I yetmiş üzerinde güçlü bölgeye girmiş oluyor hisseler ve yukarı yönlü hareketler sertleşiyor arkadaşlar. Yani bilinenin aksine R S I yetmişte satılır gibi bir şey yok. R S I yetmişte aşırı alım bölgesidir ve burada sert hareketler görünebilir. R S I otuz e, seviyesinde de yine hissenin artık e, bıçağı yedi anlamına gelir arkadaşlar. R S I elli seviyesi de benim önem verdiğim bir seviye. Genelde e, yukarı yönlü hareketlerde R S I elli seviyesi geçildikten sonra yetmiş seviyeleri gözüküyor, görünüyor arkadaşlar. O da geçilirse zaten yukarı doğru bir kopuş başlıyor. İşte biz de hisselerimizi bu şekilde iz süren stop ile takip edebiliriz. Yani kendi karakterimize göre, yatırımcı anlayışımıza göre veya psikolojimize göre. Bakın şunların hepsini kapatayım ben. Mesela E M A yirmi biri kendimize bir iz süren olarak ayarlayabiliriz arkadaşlar. Deriz ki fiyat E M A yirmi bir üstüne çıktığı zaman alırım. Altına düşmediği sürece satmam. Yükselir. Burada düşüş olacağını tahmin edebilirim. Çünkü ortalamalardan uzaklaştığını anlarım. Düştüğü zaman da yine hacimlere bakarım arkadaşlar. Bakın burada da yine bu düzeltmede de hacimler çok az gördüğünüz gibi. Hacime bakarım. Hacimlere ve A K D'ye, takaslara bakarım. Hissenin olması gereken fiyatına bakarım. Bilançosuna, temeline bakarım. Konjektüre bakarım. Yani enerji hissesi sonuçta o sektöre çalışan bir şirket. Dolayısıyla burada ben panik yapmam ama yine de temkinli olmak için burada satabilirim yani hissemi. E şimdi burada hisseyi sattıktan sonra hemen gidip başka hisse almanın, e, yani başka hisse de alabiliriz tabii ama bunun parasıyla yine bu hisseyi takip etmeye devam ederiz. Tekrar E M A yirmi bir üstüne attığı zaman geri alırım hisseyi. Yine taşırım. Ya ben genelde bunu uyguluyorum arkadaşlar. Yani bunu A C S L'de, bunda veya diğer birçok hissede uyguluyorum yani. E, dolayısıyla iz süren stopu böyle kullanabilirsiniz. Artık e, yukarı yönlü bir hareket devam ediyor gördüğünüz gibi. E, bu hisse yine E M A yirmi birden uzaklaşır. Belli bir süre yatay hareket yapar. Burada bir filama yapabilir. Bu filamayı yaparken bu hareketli ortalama E M A yirmi bir seviyesi de yukarı gelir. E, dolayısıyla yine yakalamış olur. E, ve hareketine devam eder. E, işte iz süren stoplarda böyle e, hareket etmek, daha doğrusu yükselen piyasalarda bu şekilde hisseleri takip etmek daha sağlıklıdır arkadaşlar. Yani ben bunu satayım, işte yüzde üç düştü satayım, gideyim öbürünü alayım vesaire dediğiniz zaman hem buradaki hareketi kaçırırsınız, hem aldığınız hissede bir düşüş olabilir. Dolayısıyla bu hissenin analizini yaptınız, beğendiniz. Dediniz ki bunun olması gereken fiyatı elli lira. E, hisse zaten ucuz yani şu anda. Ortalamaya da gelmiş. Yani E M A yirmi bir önemli bir ortalama. Ben burada alırım. Belli bir süre beklerim. Altında kapatırsa stop olurum. Altında kapatmadığı sürece de taşımaya devam ederim dersiniz. E, işte bu şekilde hisselerinizi takip edersiniz arkadaşlar.
Ee, bunun haricinde tabii hisseleri bir de bazen başka açıdan da değerlendirmek lazım. Mesela dolar bazlı da bakmak lazım. Ee, yine trendlere bakmak lazım. Yükselen trendler, düşen trendler vesaire. Bakın burada düşen bir trend vardı. Bu seviyelerden zaten satış yemiş. E, en son burada kırmış bunu. Yani ben gideceğim diyor. E, tabii e, bu seviyede aynı zamanda bakın yatay, ben bunu tabii söyledim sizlere. otuz lira üstünde daha güzel olur diye. E, burada da paylaşmıştım tekrardan. E, burada burayı kırdıktan sonra artık bu hissede otuz lira üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareket devam eder diyebiliriz. otuz lira altında düşerse deriz ki yani temkinli olmakta fayda var, stop olabilir vesaire diyebiliriz. İşte bu hissenin alım yeri bana göre E M A yirmi bir seviyesi. İkinci alım yeri de buradaki otuz lira üstünde kapanış. Yani otuz lira burada onay hareketi yaparsa belki buralar alım seviyeleri olur. Altında kapanışlarda hangi ortalamanın veya trendin desteğinden aldıysanız onun altında kapanışta da stop olmanız gerekir. Evet, iz süren stopu bu şekilde uygulayabilirsiniz. Ortalamalar dediğim gibi ben bunu kullanıyorum ama burada siz basit de kullanabilirsiniz. Yani bunu biz mesela basit yapalım. Bakalım basitte nasıl görünüyor. Basit yaptığımız zaman da yani çok da bir değişiklik yok ama basit ortalamayla takip ettiğinizde şurada mesela stop olmuş, asılı adam mumu oluşmuş. Bu korkutur yani herkese. Burada herkes satar. Ben E M A ile e, takip etmiştim bunu. Hemen E M A'ya çeviriyorum. Bakın E M A ile takip ettiğimiz zaman da burayı yine stopları patlatma olarak, tuzak olarak görüyoruz. Ee, daha sonra akşam kapanışı E M A yirmi bir üzerinde oluyor. Şimdi bu bir de şu da önemli burada. E, hisseler bazen gün içerisinde böyle aşağı yönlü bir sert hareket yapıp e, bir sürü, bir sürü yatırımcıyı dökebilir. Bakın burada yatay destek aşağı gitmiş, kırılmış. Ortalamanın altına inmiş hisse gün içerisinde. Ama akşam kapanışında gördüğünüz gibi E M A yirmi birde kapatmış ve sonra yukarı yönlü hareket devam etmiş. İşte bu tuzak hareket arkadaşlar. Dolayısıyla teknik analiz bizi her zaman doğru yola çıkarmayabilir. Yani daha doğrusu doğru yola çıkarır ama iyi kullanamazsak, iyi değerlendiremezsek bunu hep yanlış işlemler yapabiliriz. Yani buradaki asıl ama adam mumu diyerek ve ortalamanın altında kapandı, işte yatay destek aşağı gitti vesaire diyerek birçok insan stop olmuştur muhtemelen ama sonra görüyorsunuz şimdi seyrediyorlardır. İşte bu şekilde takip etmeliyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Unuttuğum, anlatamadığım konular varsa da lütfen bunları yorumlar kısmına yazın. Oradan cevaplamaya çalışalım. Hoşça kalın.